Open up, it's my world. City light, painted girl in the day.
Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu müziği biraz kısacağım önce. Çok fazla açmışız. Huntley marka bir araç buldum abi. Tamam mı? Şu jipler var ya. Şimdi onun pazarlığını yapmaya gideceğiz. Huntley için. Tam ben yazana kadar adam büyük ihtimal telefonu kapatacak. Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Tekrardan giriyorum. Gireceğim bir saniye. Evet. Adam çok hızlı çıktı. Ben daha pazarlık dur 5'e 135'e çekerim. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Herkes hoş geldi. Herkes tekrardan hoş geldi. Bugün arkadaşlar bir Huntley bakıyorum kendime. Maalesef Sultan'ı satacağım büyük ihtimal. Yani öyle bir planım var. Huntley sürmek istiyorum biraz da. Huntley kullanacağım. Şimdiden lan yazamadım. Şimdiden kanala abone olan herkese teşekkür ediyorum. 330 abone olduk. Güzel bir etkileşimimiz var. Twitch kanalımıza da abone olabilirsiniz. Takip. Ama karıştırdım işte. Takip edebilirsiniz. Onu da yeni açtım. Discord kanalımıza da katılıp bizimle beraber rol yapabilirsiniz. YT Çakır'dan da YT Tayland'dan da referans almayı unutmayın arkadaşlar. Antalya'ya doğru geldik ama biraz ara sokaklarda. Oğlum bu nasıl ev? Geldim. Ah şurada. Şu mu la? Evet bu. Evet şu dayı satıyormuş. Büyük ihtimal bu müzik için de telif yiyeceğiz. Lan araba zaten kilitliymiş oğlum. Ha. Şuraya bir selam yazalım. Bilmiyorum, birden Huntley sevdası geldi. Huntley sevdası geldi abi. Huntley'e alasım var. Ne desem. Bilmiyorum. Araç bu. Bakabilir miyim? Öncelikle arkadaşlar bundan önce bir birliğe misafir olarak gittim. Buna tepki gösteren arkadaşlarımız olmuş. Sadece adamların yanına gittim misafir olarak. Herhangi bir şeyde değilim şu an. Evet. Evet 114 kilometrede arkadaşlar. 114 kilometrede zırhlı 5 seviye. Ve ben bunu kaça alacağım? 140 bin dolara alacağım. Bence bedava. Hemen alabiliriz. 140 bin dolar mı? Aa, para çekmedim ki.
Yalnız ben para çekimi. Evet. Şu abi bence bedava. 140 bin dolar. Ben biraz piyasaya baktım. Biliyorsunuz bizi piyasanın. Ne diyor? Gel takip et ve benim ileride var. Evet. Biraz piyasayı inceledim. Huntly süresim var abi nedense bilmiyorum. Neden Huntly süreceğime dair de bir fikrim yok. Evet, artık o arabadan hayır gelmeyecek fikrim. Burada ATM yok ki. Burada mı ATM varmış değil mi? Evet varmış. Pardon arkadaşlar. Uzun süredir buraya uğramıyorum. Evet geldik şimdi şöyle. Şuradan bir... Şimdi herkes diyecek ki o abi zenginsin, para ver para ver. Abi bu para benim değil. Biz bu paraları kullanıyoruz. Para çekiyoruz şimdi abicim. Ne kadar çekeceğiz? 110 bin çekeceğiz. 110 bin. Tamam. 110 binimizi çektik arkadaşlar.
Keşke bu da gelseydi ya.
Alma bence diyor. Biz sizce alır mıyız yani arkadaşlar? Evet, yeni aracımız hayırlı olsun.
Nereden gelseydi zaten.
Bağış abimiz değil mi bu diyor. Evet. Huntley'imiz hazır arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakın. Vay vay vay. Birden Huntley alasım geldi ya nedense. Yani gerçekten ihtiyacım da yok açıkçası. La oğlum. Ne oldu la? Böyle takla atarsın işte. İnsan gibi sürün oğlum şu arabayı. Evet arkadaşlar, yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun. Hanemize mi derler? Öyle derler. Hanemiz hayırlı uğurlu olsun. Önümü kesme. Önümü kesme. Önümü kesme. Hayır, önümü kesme. Seni tararım bak. Benim canımı sıkma. Duramam. <laughs> Beni kovalayacak ya. 3 IQ ya harbiden. Sen anca geriden kovalasın. Gerçi altında da Infamous var. Şöyle ben kaçıveririm hemen senden. Hop. La la la. La. Of, çok güzel oldu. Çok iyi oldu, çok iyi. Hadi bak.
Haydi bak. Infernus'cuya nal toplatıyoruz arkadaşlar. Allah Allah. Lan ne oldu oğlum, kaza yaptık lan. Evet. PD'miz de var. Evet arkadaşlar, Infernus'cuya kısa bir nal toplattırdım. Gördüğünüz üzere. Şimdi gidelim şu aracımızı bir modifiye edelim. Sultan'ı satarım herhalde ya. Bilmiyorum arkadaşlar, kafam çok karışık. Sultanımız da var. Kendisinin kilometresi de bayağı oldu. Bence bu arabayı ben ucuz aldığımı düşünüyorum. Yani 140 bine bence iyi. İyi bence yani. Şimdi size göstereceğim neden iyi olduğunu. Bakın şimdi. Telefon. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Lay bura değil, pardon. Tarayıcı. Hı. Buraya abi. Ant. Ne? Bakıyorsunuz. Adam 2300 ve küsür kilometreli 135 bine koymuş. Altında da aynı şekilde. Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Şuna bakın. 84 kilometre geçiyor. 210 bin. Ve benim aldığım fiyat 140 bin arkadaşlar. Ve araç şu an 115 binde. Ha belki bu arabaların taksi plakası vesaire vardır. Orasını ben bilemem şu an ama bence iyi bir fiyat aldık jipimizi. Bunu da evimizin önüne koyarız diye düşünüyorum. Güzel de olur açıkçası. Biraz şöyle ufak bir modifiye fena olmaz gibime geliyor bu arabayı. İşte modifiye edecek bir şeysi yok ama. Evet bakalım. Özel plaka olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. <clears throat> Bunu da altın sarısı yapacağım abi. Nitro zaten onluk varmış. Tekerleklere bakalım. Geçiş diyor. Geçiş de biraz yakışmadı arazi tekerleği. Arazi tekerleği çok saçma durdu. Twist. Twist aşırı saçma. Lastikler diyor. Lastiklere aşırı bir saçma. Neyse biraz twist. Ne? Oh my god. Param yok. Sen ciddi misin? 200. Oha. Ne oluyor abi? 803 dolar oldu. Bir sıkıntı gördün mü? Bug'u gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi bug'u? Bug'a bak. Ne biçim bug oldu öyle? Hidrolik takmaya gerek var mı ya? Bence yok abi. Bence iyi ya böyle. Evet arkadaşlar. Atlayımız hayırlı uğurlu olsun. Bence güzel bir fiyata kaptık gibime geliyor. Şans eseri birden ilanı gördüm, aldım yani. Şöyle Huntley. Belki bunu çekilişte birinize verebilirim. Bu da güzel bir sürprizimiz olsun. Haydi bakalım. Şimdiden izleyip abone olan herkese teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.